Biliyorum. Sana giden yollar kapalı. Üstelik üstelik sen de hiçbir zaman sevmedin beni. Ne kadar yakından ve arada uçurum. İnsanlar, evler aramızda duvarlar gibi. Uyandım hep seni düşündüm Yalnız seni Yalnız senin gözlerini Sen bayan nihayet Sen ölümüm kalımım Ben artık adam olmam bu derde düşeli Şimdilerde bir köpek gibi koşuyorum oradan oraya. Yoksa, yoksa gururlu bir kişiyim aslında. İnan ki, inan ki anımsamıyorum. Yarı dolu bir bardaktan su içtiğimi ve içim götürmez kenarından kesilmiş ekmeği. Kaç kez kaç kez sana uzaktan baktım 5.45 vapurunda Hangi şarkıyı duysam bizim için söylenmiş sanki Sanki tek yanlı aşk kişiyi nasıl aptallaştırıyor Nasıl unutmuşum senin bir başkasını sevdiğini Çocukça ve seni üzen girişimlerim oldu. Bağışla. Bağışla. Bir daha tekrarlanmaz hiçbiri. Rastlaşmamak için elimden geleni yaparım. Bu böyle pek de kolay değil gerçi. Alışırım. Seni yalnız düşlerde okşamaya Bunun verdiği mutluluk da az değil ki Çıkar giderim bu kentten daha olmazsa Sensizliğin bir adı olur bir anlamı olur belki Belki inan belli etmem Seni hiç rahatsız etmem Son isteğimi de söyleyebilirim şimdi. Bir gece yarısı yazıyorum bu mektubu. Yalvarırım. Onu okuma cuma günleri. Yalvarırım. Onu okuma cuma günleri.